Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Şöyle kapatabilirsiniz.
Peki. Canlar merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Biz hala Serik'teyiz.
Ya. Neredeyiz ama?
Dur söylerim ayrıntıları, birazdan başlarım.
Hmm, peki.
Ne yaptın bugün?
Aha, şükür kuaföre gittim ben artık.
<laughs>
O çingen saçından kurtuldum. <laughs>
Öyle deme, ben de çingeneyim.
Estağfurullah. Ama çok kötüydü.
Lütfen.
Portişti portiş.
Hmm, portiş.
Portiş portişti.
<laughs> Ee, biz bugün hanımefendiyi kuaföre götürdük. Saçlarını boyattık, kestirdik.
Evet. Aynen.
Ee, sonra birazcık içeriği temizledik. Vallahi dört gün, beş gün hiçbir şey yapamadık ya.
Nasıl yağmur, nasıl?
Full yağmur. Dışarıya çıkartamadık kafamızı yani.
Evet. Yani karavanda da vakit geçiriliyormuş. <laughs> Öğrendik.
Evet. Evet. Ama en uzun e, kapalı yaşadığımız süreçte.
Evet. Ya yine çıktık tabii ki ama çok üşüdük.
Ama en uzun yaşadığımız. Yani böyle bir yarım saat ufaktan bir bulut arasından güneş görünüyor, kayboluyor.
Bir kahve, hemen bir şemsiyeyle fırt fırt ama sırılsıklam maftık.
<laughs> Ama hepsinin tadı bambaşka tabii ki.
Aynen öyle.
Hepsinin tadı bambaşka. Ee, şimdi biz size bu hafta buradaki karavan alanından bahsedeceğiz.
Atmosferi.
Burayı birazcık anlatalım. Ee, hanımefendi bu videomuzun güzel sesi olacak.
İyi sesiyim ben her zamanki. O kötü. <laughs> Hep kötü.
<laughs> Kötü olan benim. Her zaman olduğu gibi. Klasik erkekler hep kötüdür arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Ee, videomuza başlamadan önce takip ediyoruz
Yorumlar yapıyoruz.
ve videomuzu beğeniyoruz arkadaşlar.
Beğeniyoruz.
Bize bu şekilde destek verebilirsiniz.
Sizi de seviyoruz.
Ee, bu arada geçen bir burada karavancı arkadaşla konuşurken ücretli mi üyelik falan diye bir şey sordu. Dedim yok, ne ücreti ya. <laughs> Hani YouTube'da direkt ücretsiz abone olabiliyorsunuz.
Yok yok. Tık tık.
Abone olabiliyorsunuz, evet. Basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hatta zili açarsanız Videoyu koyduğumuz zaman hemen size bildirim geliyor. Oradan da ilk izleyenlerden, gerçi çok izlenmiyoruz ama
Ne? Kıs, kısmet.
artar inşallah diyelim. Kısmet. Ee, <clears throat> biz yavaş yavaş ya.
Tanımıyorlar bizi hayatım ondan. <laughs>
Biz Boğazkent, Serik Boğazkent Belediye Karavan Park alanındayız.
Evet.
Ee, burada
on beş gün ücretsiz kalabiliyorsunuz.
bence sen başla. Evet, geçen hafta bahsetmiştik. Geçen haftaki videomuzda şöyle koyalım şuraya.
Orada.
Ee, geçen hafta biraz anlatmaya çalıştım ama bocalamışım anlatırken.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Geldiniz, buraya girdiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bir günde kalsanız, on beş günde kalsanız buradan çıktığınız tarihten itibaren bir daha kırk beş gün sonra giriş yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani bir gün kaldınız, kırk beş gün sonra giriş yapabiliyorsunuz. beş gün kaldınız, kırk beş gün sonra, on beş gün kaldınız, kırk beş gün sonra.
Fark etmiyor.
Yani işte ben e, gideyim üç ay içinde toplam on beş gün kalayım falan gibi bir durumunuz söz konusu değil. Veya <laughs>
Geldin geldin, gittin gittin. <laughs> Öyle bir kampanya gibi.
o kadar. Hemen hadi bakalım güle güle. Ya tabii burada e, şu anda kış dönemi. Çok büyük kalabalık yok.
Evet.
Hani onun için e, çok ihtiyaç var mıdır yok mudur bir şey diyemem ama sonuçta bir düzen var ve bu düzene hepimiz bir şekilde ayak uydurmak zorundayız.
Uyuyorlar, evet.
Uymak zorundayız.
Yani yazını bilmiyoruz tabii. Şu an kış dönemini yaşıyoruz.
Biz tabii kış döneminde yani rahat, geniş, ferah,
Evet. Çok düzenli mesela parklar. Yan yana, bildiğin otopark gibi yan yana yan yana.
ya otopark gibi demeyelim.
Herkesin bir yeri var. İç içe değil.
E, gerçekten e, karavanınızı koyduktan sonra yanınızda bir yeşil alanınız var bir tarafta, bir tarafta da isterseniz karavanınızı bir kenara park edip e, orada da e, kendinize taşın üzerinde bir yaşam alanı yaratabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
O yüzden başarılı. Kesinlikle. Burada kötü ses olamıyorum. Üzgünüm.
Bilemiyorum yani. Bilemedim yani. Öyle olacak.
Üzgünüm. Ama tabii ben bunu şu anda size kış için söylüyorum. Yine de hani kötü ses olmaya çalışayım.
Ha, biraz.
Yazın nasıl olur bilmiyorum. Yani şu orta alan e, görüyorsunuz şu anda. O orta alan hani etrafı komple karavan dolar. E, karavanların önüne park ederler.
Ay sırada falan bekleyenler olur dışarıda.
Bilmiyorum tabii hani bunu yaz, yazın yaşayanlar çok daha iyi biliyorlardır.
Evet.
Ama burada bir gelenek varmış.
Bulaşıkları erkekler yıkıyormuş.
Vallahi biz de yorumlardan öğrendik.
Evet.
Bir arkadaşımız sağ olsun.
Yazmış.
Buranın geleneği buymuş. Erkekler bulaşık yıkıyormuş burada.
Ama ben evde yıkadığım için
Evet, o şeyde <laughs> bulaşık yıkama yerinde.
<laughs> yerinde.
<laughs> Evde yine hanımlar devam.
Burada su imkanımız var. Lavabo imkanımız var. Öyle şey güzel yani. Herkes ilk geldiği zaman zaten çamaşır yıkıyor ne hikmetse. Sanırım suyun bolluğundan olsa gerek. <laughs>
Evet, su bol. E, rahat rahat suyunuzu temin edebiliyorsunuz.
Evet.
Ben yine kötü ses olayım. Çok rahat edemiyorsunuz tabii. E, su, e, şimdi size drone ile yukarıdan göstereyim.
Bu üç noktada e, su var. E, yani eğer siz karavanınıza su doldurmak istiyorsanız ya o üç noktadan birinin yakınına gitmeniz lazım, ya çok uzun bir hortum çekmeniz lazım, ya da bidonlarla taşıyıp dökmeniz lazım.
Ama,
Yani her karavanın başına değil belki de iki karavan, üç karavan bir şeklinde bir e, su çeşme koysalardı veya orta alana e, şöyle etrafına çeşmeleri serpişse, serpiştirselerdi o zaman e, daha doğru bir sistem olurdu.
ama hiç yoktan iyidir yani.
E,
Niye öyle düşünüyorsun? Hiç bulamadığımız yerler de oluyor.
ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Bence başarılı.
E, ben sadece ve sadece e, kötü sesim, kötü derken burayı kötülemiyorum. Sadece eksikliklerini söylüyorum. Eksiklikler de şey olarak değil. Hani sonuçta şu kadarcık mesafede bile yani bildiğiniz e, elli metre uzakta su var. Hani yürüyüp bidonları doldurup getirip doldurabiliyoruz. Ya da arabanızı ufak çalıştırıp rırt yapıp doldurabiliyoruz. Hani bu açıdan güzel elbette. Hani
Yani lavaboları var e, ve bulaşık yıkadığınız yerler de yakın birbirlerine.
evet, yakınlar.
Ve yani insanlar bazen hani orada da çamaşırlarını yıkıyorlar bir şekilde.
Çamaşırlarını yıkıyorlar, bulaşıklarını yıkıyorlar.
Evet.
Lavabolar temiz. Ee, yani e, lavabolar temiz derken sonuçta burada gelip kimse temizliyor, temizlemiyor.
Herkes kendi temizliğini kendi yapıyor burada ama.
Geçen hafta da söyledik.
Evet.
Kirletmiyorsan temizlemeye ihtiyaç da olmuyor. Yani ben yaklaşık on gündür falan buradayız herhalde.
Aynen. Hı hı.
Bu on gün içinde e, bir tane temizlik yapmaya gelen kimseyi görmedim.
Yok.
Gerek de yok.
Buradakiler yapıyormuş zaten.
Hı?
Buradakiler yapıyor.
Tabii tabii.
Kendileri çamaşır sularıyla yıkıyorlar.
Yani doğru olan da bence bu. Hani burada hiçbir şekilde kötülemiyorum. Hani niye belediye bunu yapmıyor falan filan, bak kötü sesim ama doğru olanı da söylüyorum yani. Sonuçta bence e, biz temizlemeliyiz. Belediyeye bazı şeyleri bırakmamamız lazım. Belediye evet bizim eksiklerimizi buradan dile getiriyoruz. Serik Belediyesi'ne, artık Serik Belediyesi mi Antalya Belediyesi mi, muhtemelen Serik'tir. Şeyde girişte Serik yazıyor çünkü.
Evet.
Ee, orada e, Serik Belediyesi'ne iletelim. Yani suyu birazcık daha paylaştırabilirsiniz diye rica edebiliriz.
Doğru. Üç tane tesis olarak yeri var buranın ayrıyetten.
Ben şey yapmadan önce alandan devam edeyim diye e, eksikleri, kötü sesim ya.
Hı, tamam. Hı.
<laughs> E, eksiklerden biri de hani ne kadar eksik tabii bu da tartışılır. E, belki koku yapıyor diye koymuyorlardır.
Ha.
İçeride çöp kovası yok. Çöp kovası hemen şurada. E, şu anda o taraftan çekim yapıyoruz. Rahat rahat görebilirsiniz. Bizim bulunduğumuz yerden otuz metre falan ileride.
Aslında logar yok.
E, tabii log, yani logar yok derken şey, hani tuvaletini alıp insanlar tuvalete döküyorlar.
Hani tuvaletini. Ha.
E, eğer içeride kullanıyorsa tuvaletini, ama e, orada kullanıyorsa tabii böyle bir şey yok. E, atık su olarak hani atık suyunuzu dökebileceğiniz bir yer yok.
Çoğu.
Hani anca yine karavanınızı alacaksınız, e, tuvaletin oraya götüreceksiniz. Orada atık suyunuzu bağlayacaksınız. O şekilde dökeceksiniz.
E, yani eksikler var elbette ama çok şükür ki böyle bir alanımız da var.
Aynen öyle.
Yani lütfen beni yanlış anlamayın. Burayı kötülemiyorum.
İstenmeyenler olaraktan.
E, <laughs> hani burayı gerçekten kötülemiyorum.
<laughs>
Ama e, eksikler olduğunu belirtmeye çalışıyorum.
Doğru. Üç tane tesiste kullanacağınız yer var mesela. Bir tane marketimiz var. <laughs> Evet. Balık restoranı var ve kebap.
E, ocakbaşı.
Ocakbaşı yani.
E, bunlar e, market sakın hani yazın nasıl oluyor bilmiyorum ama yine kötü ses.
Evet. Ekmek bile yok. <laughs> Sadece.
Ya yağmur yağdığı zaman ekmek gelmedi yani, böyle garip bir durum var.
Aynen.
Hani iki günlük ekmek falan vardı. Garip bir şekilde e, içeride sadece içecek, e, içecek derken meyve suyu ve alkollü içecek ve kuru yemiş var.
Ve kuru yemiş.
Başka hiçbir şey yok. Hani günlük ihtiyacımızı tamamlıyor.
Daha ne istiyor? <laughs>
Karnın doyuyor, suyunu da içiyorsun.
Tamam, o kadar.
E, balık restoran güzel. E, gerçekten temiz, düzgün.
Hı hı.
E, fiyatlar makul. Yani yüz elli T L civarı e, bir balık yiyebiliyorsunuz.
Evet.
E, yani bu fiyatlar uygun. E, alkolünüzü de kullanıyorsanız alabiliyorsunuz. E, içeride, yani içeriden temin edebiliyorsunuz alkolünüzü de. Güzel bir yer. Nezih bir yer, düzgün bir yer.
Kebap bilmiyorum.
E, ocakbaşı kapalı zaten.
Hı hı, doğru.
Yani orası kapalı. Yani market verim beklemeyin. Sadece hani pet şişede su alabilirsiniz. E, bira alabilirsiniz. Bir de sigara var. Bir de çerez alabilirsiniz.
Ama marketler yakın zaten hayatım.
Başka bir şey yok.
on beş dakika.
E, belki o yüzden hani kışın e, orayı çok aktif duruma getirmiyorlar.
Evet. Hı hı. Sonuçta. Aynen.
Marketler gerçekten, yani market, pazar yeri yakın.
Pazar bile.
Hani yürüyerek on beş dakika yürüyerek bütün ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz.
Doğru. O, o yağmurda bile insanlar şemsiyesini alıp gittiler yani.
Ya ben gittim işte, motor vardı ama tabii biz prensip olarak e, yağmurlu havalarda kullanmadığımız için yürüyerek gittim.
Evet. Kullanmıyoruz.
Mesaj geldi.
<laughs> Yürüyerek kendin.
<laughs> Yürüyerek gittim, yürüyerek geldim. Hani gayet gittik geldik yani.
Başarılıydı.
Sıkıntı yoktu.
Beni götürmedi tabii. <laughs> Ekstradan <laughs> hızını keserim diye.
Yok canım. Estağfurullah, estağfurullah.
Ya tabii.
Evet, başka iyi ses.
İyi sesi. Ha, bir de keretaların burada şey yumurtlama dönemleri oluyor. O zaman pek sokmuyorlar oralara, sahillere.
Muhtemelen sokmuyorlardır.
Doğal olarak.
Sokmamaları da çok normal zaten.
Aynen. Ve hatta onların başlarını bekleyen insanlar oluyormuş. Gönüllüler.
Evet. Başka?
Başka?
Güvenlik maalesef çok doğru bir güvenlik sistemi yok. Yani şu yoldan buraya direkt insanlar girip şuraya arabalarını park edip e, tabii hani arabalarını park edebilirler mi bilemezler mi bilmiyorum ama burası karavan park alanı olarak geçiyor. Şuraya da park edebilirler yani. Şu boşluklara da park edebilirler. E, yetmiyor. E, arabalarını park edip içkilerini içip biraz gürültü yapıp e, tuvalet bu kadar yakın olmasına rağmen Çıkartıp orada ihtiyaçlarını giderebiliyor arkadaşlarımız. Bir de şey yapınca, hani ne yapıyorsun diye sorunca bir arkadaşımız bu olayı yaşıyor. E, e, camını kapat kardeşim diyor.
<laughs> Allah'ım.
Pencereni kapat diyor.
Yani
E, muhtemelen bu halk türü e, tabi buraya e, mal etmek yanlış ama birçok yerde biz bunu görüyoruz.
her yerde var.
Yani insanlar geldikleri yerde maalesef tuvalet ne kadar yakın olsa da gidip o tuvaleti kullanmaktan kullanmak yerine hemen bulundukları yerlere e, şey yapabiliyorlar. Biz bu durumu, yani arkadaş bu durumu e, zabıtaya iletiyor. Zabıta diyor ki e, biz şu anda bir şey yapamayız. Tek kişiyim, hayati tehlikem olabilir deyip gelmemiş.
Sözün bittiği yer bazen. <laughs>
Ya hani doğrudur yanlış dersin. Arkadaş yaşadı. Biz de gördük zaten onları, hani şeylerini.
Hı hı.
E, çok da ikili ilişkiye girmemeye çalıştık. Ama işte hoş olmayan şeyler.
Zaten gittiler ama.
Hoş olmayan davranışlar.
Evet. Yani macera çok bu hayatta. <laughs>
Yani alanımız güzel.
Güzel.
Ee, daha kötü ses olmaya çalışayım. Ne var? Elektrik yok. Şimdi elektrik, lütfen yanlış anlamayın. Ücretsiz bir elektrik istemiyoruz. Zaten pahalı. Ee, belediyelerin de durumu malum ortada.
Evet.
Ee, ama en azından ücretli bir tarife sunabilirlerdi. Yani çünkü on beş gün veriyorsan, kışın açıksa, evet burada e, insanların, yani biz çok şükür bir sıkıntı yaşamadığımız, yaşamadık elektriğimizle ilgili ama yani insanlara jeneratör aldırdı, yeni akü <laughs> aldırdı.
<laughs> Bayağı başarılı.
Yani bunları gördük yani burada. Hani belki hani ücretli bir elektrik, e, düşük amperajlı, ücretli bir elektrik. Yani insanlar ışığını açsın, buzdolabı çalışsın. İşte bu da bir amper gibi bir değer veya iki amper gibi bir değer rahat rahat görebilirdi.
Onu
Ama tabii böyle bir e, imkan yok.
Ama canım e, belki bu sene böyle oldu. Bilmiyoruz ki. Gerçekten bu seneki kış ya da Antalya hep böyle. Mesela Dalyan'da da yaşadık bayağı yağmuru.
Yok ama hep söylüyorlar. Hep söylüyorlar buralarda. Yani buralarda e, yağmur başladığı zaman on gün durmaz.
Evet. Hmm.
Hava kapatır diye söylüyorlar. Biz dört gün beş gün, onun öncesi de vardı gerçi.
Tabii.
Hani ara araydı.
Doğru.
E,
Ama nefes aldırmıştı. Bu sefer aldırmadı gerçekten.
bu sefer gerçekten aldırmadı.
Böyle gırım güneşe hasret kaldık. <laughs> Evet.
Ama yine de o, o hali bile güzel yani.
Aynı tabii canım.
Yani sonuçta evet ya.
Özlemişiz yağmuru da.
Yağmur yağsın.
Yağsın. Kar da yağsın aslında.
Yağsın. Kar da yağsın. Gerçi dağlar tepeler hep kar.
Evet çok güzel bembeyaz.
Evet.
Oranın soğuğu vuruyor zaten buralara.
Evet. Soğuğu vuruyor şu anda.
Aman sen her türlü yanıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Güzel güzel havalarımız güzel. Evet arkadaşlar.
Umarım sevmişsinizdir.
Var mı sö- son söyleyeceğim bir şeyler?
Yok.
Yok mu?
Yok.
O zaman size bu haftalık veda edelim.
Bu kadar arkadaşlar.
Haftaya görüşmek üzere.
Yine görüşürüz. Bizi özleyin.
Haftaya neredeyiz? Artık bu hafta kovacaklar zaten bizi.
Evet. Konyaaltı mıydı?
Ya bir Antalya'ya geri döneceğiz muhtemelen.
Hı hı.
Ee, Antalya'da annem ziyaretimize gelecek.
Hı hı.
Onunla biraz vakit geçireceğiz. Bir hafta kadar. Ondan sonra tekrar
Bu tarafa döneceğiz.
ee, Mersin tarafına doğru devam edeceğiz.
Hatta aşağılara ineceğiz. Artık Sevgi ablayı görelim.
Evet. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar haftaya.
<laughs> Kendinize sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın.
<laughs> Bir de konuşabilsem.
<laughs> Aa.
<laughs>
Hoşça kalın.
Bay bay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.